Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda yine Shiba Inu hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızda olacağım. Shiba Inu fiyatı yakım etkisiyle yükseldi. Binance'ın SHIB hamlesi fiyat dalgalanmalarını azaltacak mı? Shiba Coin'de neler oluyor? Shibarium öncesi 0.01 dolara gidebilir miyiz? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Kripto piyasası daha geniş konsolide olurken Shiba Inu fiyatı son 24 saat içinde %3 arttı. Son 24 saat içinde yakılan 79 milyon SHIB token sayesinde piyasa arzı azaldı ve yukarı yönlü fiyat baskısına yol açtı. SHIB Burn'dan alınan verilere göre SHIB token yakımı için hızlandırılmış oran son 24 saat içinde %15 arttı. Kripto yakma oranı arzın bir kısmının dolaşımdan kalıcı olarak çıkarılması sürecini ifade eder. Bu da bir kıtlık etkisi yaratarak kripto değerinin yükselmesine yol açıyor. Bunun yanında geliştirici faaliyeti SHIB fiyatının yükselmesine önemli ölçüde katkıda bulunmuştur. Geçtiğimiz ay 1 Temmuz'dan bu yana SHIB fiyatı %25'ten fazla artış gösterdi. Ayrıca Shibarium lansmanı yaklaşırken Shiba Inu blok zincirindeki alım-satım faaliyetinin daha da artması muhtemeldir. Böylece yatırımcılar Shiba Inu'da daha fazla fiyat aktivitesi görebilirler. Öte yandan Binance Shiba Inu için OTC işlem limitlerini arttırdı. Shiba Inu fiyat rallisini destekleyen bir diğer neden de kripto borsası Binance'in SHIB için OTC işlem limitini arttırması oldu. Binance'in dünyanın en büyük kripto para borsası olması SHIB için işlem hacmini önemli ölçüde arttıracaktır. Binance'te Shiba Inu için yeni OTC işlem limiti 30.000 dolardır.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.